Hadi.
İyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Aysel anne gene başta. Bugün menümüzde ne var? Akşam kızımın evindeyim, Bursa'dayım. Ee, bugün şey yapıyorum. Size tatlı yapacağım. Yemek tatlısı yapacağım. Ee, dört bardak şeker koyuyoruz. Normal bildiğimiz bardaklara şeker koyuyoruz.
Su bardağı.
Normal eski zamanların bardağı diyorlar. Şimdi artık eski yeni bardak olmuş. Dört bardak da su koyuyoruz haliyle. Bu şimdi kaynayacak. Bu kaynayınca zamanda e, ben orada tatlımı kavuracağım. Bir parça da limon atıyorsunuz içine. Ocağımı yaktım. Ee, niye şimdi Kürtçe konuşuyorum, Türkçe konuşuyorum biliyor musunuz? Ee, benim şu anda geldiğim ev kızımın evi. Kızım da Kürtçe bilmiyor. Ben Kürt olduğum halde benim kızım da bilmiyor. Ve ev halkı da bilmiyor. Çünkü onlara karşı ayıp olmasın. Ben Kürtlerle gurur duyuyorum. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Şimdi Allah izin verirse e, şey yapacağız. E, tatlı yapacağız. E, tabii haliyle ben tencereyi bulursam. Ben tefal'i beğenmiyorum. Tefal'ı sevmiyorum ama yeni gelenler e, seviyorlar. E, seviyorlar, ben sevmiyorum. Ben şimdi burada ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi e, bu e, yarım kiloda yarım kilonun yarısını. Şimdi elim temiz ama eldivensiz ben iş yapmam. Ama burada eldiven olmadığı için yağımı koydum. Şu anda ocağa koydum. E, bu yağım fazladır. E, menümde bugün ne var? Karides güveç var. Bir de tatlı var. Şu anda tatlımın yağ ile suyu. Suyu ayrı kaynıyor şerbet olarak. Yağ da şu anda yavaş yavaş ocakta. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Rendeleyeceğim bu kaşarı güveç için. Mecburen haliyle e, güveç için iyi olur yani. Siz de evde yapabilirsiniz güveç illa karides. Karides de yapacağım. Karidesin haşlaması e, her şey çok zor olur. Bunu e, karides olarak değil de e, kuşbaşı etle de yapabilirsiniz. E, tavuk da yapabilirsiniz. Ben tavuk pek sevmiyorum. Tavuğu da kullanmam, kullanmak da istemem. Ama siz e, o şekilde yapabilirsiniz. Yapabilirsiniz yani sizin canınız nasıl istiyor. Herkes karides yiyemez. Ben karidesi çok seviyorum. Herkes yiyemez. Fikirler zikirler tartışmaz diyorlar ya. Fikirler zikirler hiçbir zaman e, tartışmaz. Nazlı Hanım bir bıçak alabilir miyim? Ben domatesimi önce doğradım.
Önce domateslerimi doğradım. Ee, şimdi domateslerimi küçük küçük e, doğrayacağım. Neden deseniz e, doğrayacağım. Bu güveç için domates çok iyi olur. Domatesi doğrayınca zaman da domatesi hiçbir zaman şey yapmayın. E, hani soymuyoruz. Bunun için özellikle soyamayız. Çünkü domates içine fazla sulanır. Sulanınca zaman da cıvıtıyor. Domatesi ikiye bölünce zaman da domatesin tersine, içinden dolayı. Şöyle bu domates ya, şu tarafta doğramayın. Şu tarafta kesince zaman domates yıpramaz. Şimdi bu şekilde yani güzel olur. Şimdi domatesler de insanlar gibi çürük olmuşlar. Eski domatesler nerede diyeyim ben size. Aa, yapacak bir şey yok. Şimdi haliyle daha iki üç gün oldu. Ee, ben bu videoya, bu kanala üye oldum. Allah'ın izniyle de iyi gider. İyi gider. Ee, ben Kürtleri seviyorum. Ben bütün Türk insanları seviyorum. Ben de insan ayrımı yok. Ee, bugün ben e, kızım doğum yapmış. Bebeği görmeye de geldim. Benim Ertuğrul'um var. Şimdi onu getireceğim yanıma. Ee, her sabah beni arar. Ee, Aniş ne yapıyorsun diyor. Ee, bugün oğlum için buraya geldim ve kızım için, çocuklar için buraya geldim. Ben çalışan bir anneyim. Çok şükür demin müdürüm aradı. Burada ona sevgi, saygı gönderiyorum. Ee, abla dedi, yarın dedi on ikiye dedi dükkanda olmalısın. E, haliyle dükkanda olmalısın dedi. Ben de tamam dedim. Şimdi sevgili arkadaşlar, e, bayanlar her şey yapabilirler. Bayanlar her şey yapabilirler. Yani bayanlar diyorlar ki yok biz yapamayız. Hayır arkadaşlar.
Arada karıştırıyoruz.
Yapabiliyorsun. Yok, onu karıştırmamıza gerek yok Nazlı Hanım. Ee, şey oluyor o. Yağ kendinden eriyor zaten. Anneler her şeyi yapabilirler. Anneler her şeyi yapabilirler. Anneler her şeyi güzel de yapabilirler. Bayanlar e, ne hükmetse Nazlı Hanım, rendenizi alabilir miyim? Ne hükmetse
O üçüncü çekmecede bak. Orada üçüncü çekmece. Arkana bak. Üç, üç.
ne hükmetse arkadaşlar, ne hikmetse bayanlar işte kaçıyorlar. Ben ilk e, yok o kendi halinde kaynıyor.
Şerbeti karıştırmıyor mu?
Ben ilk e, bir ustamın yanında işe başladım. İbrahim abi sağ olsun. Yaşıyorsa Allah güzel ömür versin. E, rahmetli olmuşsa da Allah rahmet etsin. Bana şey dedi. Eğer bir kadın bir şeyde korkmuyorsa bil ki her şeyi yapacak. Şimdi ben bunu rendelemiyorum. Bu kaşar. Eski kaşar daha iyi oluyor. Kimisi herkes eski kaşar yemiyor. Kaşar rendeliyorum şu anda. Ben dediğim gibi ben karidesli yaptığım için ben karidesi seviyorum.
Fırına.
Haşlanmış bu. Ee, kuşbaşı da yapabilirsiniz ama güveç olacak. Güveç çok önemli. Ee, güveç olacak. Güvecin her zaman e, tatlı tarafı şeydir. Onun tadı. Onun tadı çok önemli.
Ne güzel, de göster.
Onu gösterme.
Göster göster. Ondan sonra e, yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bayanlar her şeyi yapabilirler. Her şey güzelini yapabilirler. Yeter ki siz canlı yürekte isteyin.
On, onlardan da bahset biraz, arada karıştırıyoruz.
Yeter ki isteyin yani. E, yağım burada, onda şerbetim de kaynıyor, onları da takip ediyorum hani bakıyorum ve kız beni uyarıyor. Bakıyor.
Şerbeti karıştırmıyor musun?
Yok. Şerbet öyle kendi halinde karıştırmaya gerek yok. Kendi halinde şu anda o şey oluyor, e, hal oluyor.
Fırın, fırını açacağım mı?
E, fırına atmayacağım. Fırına da atabilirim ama fırına fırına atmayacağım.
Yok.
Fırında daha güzel olur. Bunu e, ocağın üstüne yapacağız bugün.
Güveci.
He, güveci ocağın üstüne yapacağız.
Tamam.
Bu da benim kızım. Benim çocuğum da e, bu tür işleri biliyor. O McDonald's'ta müdürlük yaptı. O çok güzel şeyler biliyor annesinin kızı. Arkadaşlar.
Elimizin altını topluyoruz galiba.
E, evet şu anda topluyorum Nazan Hanım. Tabii haliyle geri kalanı sana bırakıyorum.
O ne?
Nazan şunu bir yere boşaltır mısınız? Bu şimdi güveç için. Domatesimiz var. Karidesimiz var. Kaşarımız var. Bir de tereyağımız olacak. E tereyağımız olacak. Bu limon artık rahmetli oldu. Bunu halledin böyle. Arkadaşlar, e, Nazan'ın şeylerimiz nerede? Kaşıklarımız, tahta kaşıklarımız.
İkinci çekmecede hepsi.
At.
İki, iki.
Ben şimdi bilmiyorum çocuğumun evi. Kusura bakmayın. Ee, sormak zorundayım daha doğrusu. Heh, şimdi şerbetimizi yavaşça böyle e, kavurduk. Şimdi irmik tatlısına geldim ben. Şimdi e, tereyağı koydum da tereyağı biliyorsunuz e, marketlerde satılan yağ hakiki bir yağ değil. İçinde ile patates var. Hafif de de zeytinyağı da olabilir.
Sıvı yağ.
Sıvı yağ da olabilir. E, onu koysanız e, sevinirim yani arkadaşlar. Yani güzel bir şey ya. Bence bir bayan her şeyi yapmalıydı. Yavaş yavaş böyle bu şekilde döküyorsunuz. Bunun ismi özellikle balık restoranlarda kullanıyoruz. Ee, bunu benim çok müşterilerim var. Burada tabii görürler beni. Ee, seviyorlar. Ben de seviyorum ama kilodan dolayı kaybediyorum. Fazla alamam. Kilo yapıyor ama annelerimiz, ondan sonra babalarımız, kardeşlerimiz.
Süt gerekmiyor mu?
Hı?
Süt müt.
Efendim?
Süt gerekmiyor mu buna?
Yok, bunu sütlü de yapabilirsiniz ama süt ağır gelir çünkü bu doldurmalı irmik diyorlar. Onun içine şunu yapacağım, onun içine doldurma koyacağım. Sütle de yapabilirsiniz ama sütle yapınca zaman da doldurmaya gerek yok.
Hangi dondurmayla yapacağım?
Ha? Efendim aşkım. Gel bakayım, gel. Nazlı'ya salla. Bu benim torunum Ertuğrul. Ne yapıyor? Nazlı ne yapıyor? Nazlı bir şey yapmıyor. Hadi sen baba koşuyorsun.
Ondan sonra ben şu anda bunu güzelce, bu güzelce kavrulur.
Meşhur oldu her taraf.
Pembeleşir. O benim oğlumdur. Benim torunumdur. Çocuklarımı seviyorum.
Dondur, dondurmayı marketten mi aldın?
Onlarla. Efendim? Markete doldurma aldık. Herhangi açık doldurma olmamalıdır.
Normalde Maraş'ta güzel oluyor ama
Maraş, Maraş doldurması güzel oluyor. Maraş doldurması.
ama bir ama biz normal market dondurması aldık.
Ee, ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi ben yer değiştirdim. Niye deseniz e, azıcık fazla kavurmuyor. Fazla kavurmadığı için e, büyük göz aldım. Önceki hafta hazır. Ondan sonra bugün, e, yarın Allah izin verirse benim bir iş yerimde bir toplantım olacak. Allah izin verirse pazartesi günü pazartesi günü işe başlayacağım. Arkadaşlar bunu e, eğer kilonuz varsa, kilo sorunuz, şeker sorunuz varsa şekeri az koyuyorsunuz. Sütle yapıyorsunuz. E, cam tava boşaltıyorsunuz. Atıyorsunuz dolaba. İçine tereyağı olduğu için donuyor. Donunca zaman da nasıl bir şey oluyor biliyor musun? Şöyle çayın yanında, hani beş çay diyoruz ya. Beş çayın yanında olur. Ben dün iki üç tane yayın çektim. Kürtçe. Ben Kürtlerle her zaman gurur duyuyorum. Kalbim onlar için atıyor. Benim için Türk, Kürt fark etmez. Bana yorumlar geldiler. Senin anlattığın şeyi biz anlamadık. Rica etsek bir videoda bizim için çeker misiniz? Türkçe konuşur musunuz dediler. Ben de gözüm başım üstüne. Niye olmasın? Yani yıllardır emeğimizi vermişiz ustalığımıza. Sizin için yaparız. Yap, yapacak diye bir şey yok. Yapacağız mecburuz. O yüzden şimdi ben bugün geldim. Hem çocuklarımı görmek için hem de ee, şey yapmak için. Ben size bir şey söyleyeyim. Tatlıdır ama az bir şey tuz atacaksınız içine. Biliyorsunuz tuz her zaman yemeklerin tadı lezzet verecek bir şey. Az bir şey. Böyle hani göz kararı değil. Böyle bir toz gibi atın içine. Ama bu güzel kavrulacak. Bu öz, bunun özelliği ne? Bunun özelliği tereyağı. Bunun özelliği tereyağı. Ben bir şey söyleyeyim. Ben tereyağımı hepsi doğuda getirtiyorum. Kendi Van Erdişliyim. Burada Van Erdiş Ağrı'ya selam olsun. Ee, orada tereyağımı orada getirtiyorum. Ee, sağ olsunlar gönderiyorlar bana. Ee, burada kaç kere aldım. Beğenmedim. Oranın tadını tuzunu. Demek ki az nereye azsa oraya gider ya. Ben orada tad aldım. Orada istiyorum. Sağ olsun dayılarım, yengelerim.
Daha kavrulacak mı?
Evet, bu daha kavuracak Nazlı. Azıcık daha pembeleşecek. Kavurmak istiyor şu anda.
Ocağın altını açtın mı?
Açık ama.
Daha da açılıyor.
Öteki ha.
Onun sevgili arkadaşlar, e, beni desteklemenizi bekliyorum. E, ben balık ustasıyım. Ana yemeği de çıkartıyorum. Allah izin verirse e, ben artık pazartesi günü başladım.
İş yerinde çeksene bizi.
Kendi iş yerimde çekeyim. Bugün çocukları izlemiştim. Benim kız yeni doğum yapmış Nazlı. Ertuğrul'u izlemiştim. Sabahleyin ben onunla konuşurken anne iş gel dedi. Hem çekimimi kızımın evinde yapayım. Hem de dedim güzelce arkadaşlarla e, bugün
Hem ziyafet çekelim.
hem bir ziyafet çekelim. Sen burada yemek yeriz çocuklarla birlikte. Ee, biz şimdi yemeğimizi yedik, çay içtik. Ee, insan evladını özlüyor. Evladı anne babayı özlüyor. Ee, benim ailem çekirdek bir aile. Çocuklarım için çekirdek bir aile ama kendi ailem geniş bir aileyiz. Geniş bir aileyiz. Biliyorsun doğu insanlar on beş, on altı, on dört o şekilde çocuklar olur. Genişiz, geniş, baya baya geniş bir aileyiz.
<laughs> Biz çok değil ama yedi.
Ee, ama bana göre benim çocuklarım da az yani, çok değil, az.
Yedi.
<laughs> Yedi tane var yani, çok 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 bir şey yok. Yedi tane var, ee, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi bir, her zaman bunu diyorum. Bir anne her şeyi yapabilir. Allah bu eli vermişse kaynasın. Allah bu eli vermişse, bu aklı bu bedeni vermişse ne yapacaksın? Değerlendireceksin. Şimdi ben çocukluğumdan beri aşçı olma, o şerbetimiz kaynıyor Nazlı Hanım. Ee, ben seviyorum, aşçılığı seviyorum. İşimi seviyorum, arkadaşlarımı, patronu ya, çevremi seviyorum. Sevmeyecek kadın mıyım? Allah aşkına, Allah yukarıda var. Şimdi şerbetimi söndürüyorum arkadaşlar. Ee, bez alabilir miyim?
Hemen yan.
Kardeşim.
Dur vereyim.
Benim Nazlım da bana yardımcıdır sağ olsun. Şimdi bunu dökerken arkadaşlar çok dikkat etmelisiniz. Niye?
Kepçe vereyim mi?
Eliniz yağ, yok kemçe olmaz. Eliniz yanmasın. Dikkat edin.
Görsel su.
Dikkat edin, eliniz yanmasın. Böyle hafiften o pişecek.
Bunun altı açık mı?
Açık.
Onu da söyle işte.
Böyle hafiften pişecek bu. Pişince zaman da bu soğuyacak. Bu çok soğumuyor. Mesela bunu yapıyorsunuz, dolaba koyuyorsunuz. Özellikle bayanlar. Gün yapıyorsunuz ya. Dolaba atarsınız. Şöyle cam bir tabağa koyup ağzını kapatıp dolaba atarsınız. Bu size iki üç ay gider. Ben dün de sıcak helva yapmıştım. E, fırına atmadım. Arkadaşımın evinde güveç yoktu. Arkadaşlar bunu kapatınca zaman dolaba atarken bir şey olmaz. Mesela bir özel bir arkadaşın, özel diye bir şey yok arkadaş. Hepimiz birbirimiz için özeliz. Bir arkadaşınız gelir, hiçbir şey evde yok. Ev hali de olabilir, hiçbir şey yok. Biz aylıklı çalışan insanlarız. Evde bir şey yok. Bu dolapta hazır var. Hemen azıcık at mikrodalga ısıt. Şimdi yapacağım tarifi zaten size öğreteceğim. Ondan sonra hemen içine azıcık doldurma koyuyorsun. Güzel bir servis yapıyorsun. Üstünden de varsa ceviz, fındık, herhangi bir şeyler de daha güzel olur.
Ee, daha şahane olur biliyor musun arkadaşlar? Şimdi bir elin nesi var, iki elin sesi var. Tek ben başıma yesem olmaz. Siz tek başınıza yeseniz olmaz. El birliğiyle yiyeceğiz. Hani bizim başbakanımız diyor da haydi el birliğiyle. Başbakanımız dediğin gibi el birliğiyle yapalım. El ele yapalım, el birliğiyle yapalım. Bizim başbakan doğru söylüyor. Tek başına bir şey olmuyor. Şu anda bu kavuruyor arkadaşlar. Farkındasınız. Şu anda o şerbet ona fazla geldi. Çünkü bunun da iki üç çeşidi var. Hani biz hamur, bizim doğuda mesela esmer unla tandır ekmeği pişiriyorduk. Allah izin verirse onu çekimini de yapacağım ekmeği pişirirken. Ee, esmer un çok çekiyor. Ee, normal un az çekiyor suyu. Bu beyaz irmik olduğu için fazla çekmiyor. Ne yaparız? Fazla koymadık. Onu göz kararıyla şimdi koyduk. Onu şimdi bu şekilde güzelce kavuruyorum arkadaşlar.
O zaman üç su bardağı şey, üç su bardağı şeker mi?
Ee, dört su bardağı şeker, üç su bardağı.
Ama kullanmadın ya hepsini.
Ee, yok. Şimdi imliliğe göre bunun daha güzel bir şey var, tarifi var.
Ha.
Şey markası. Ben aldım demek ki. Şimdi arkadaşlar bizim tatlımız bitti. Tatlımız şimdi soğuyacak. Ben güvece başlayacağım. Bu şerbeti dökmüyoruz. Bir kek yaparsınız. Islak kek yaparsınız. E, ısıtıp ıslak kekin üstüne dökebilirsiniz. Yani bunu değerlendirin. Biz anneler ne yapıyoruz? Değerlendiriyoruz. Anneler nedir? Anneler değerlendirecek şeyler yapıyorlar. Şimdi biz tatlımızın ağzını kapattık. Tatlımız orada duracak arkadaşlar. Şimdi Nazlıcığım yok, onu söndürmen gerek yok. E, tavamız burada mı?
Tamam mı? Ha, okey.
Hı. Arkadaşlar şimdi ben güveç yapacağım. Şimdi var mı?
Sen sarımsak istemiyor musun? Ha.
Benim kızı şimdi o yeni doğum yaptığı için onu fazla üstüne gelmek istemiyorum çocuğum. Ee, şimdi onu istemiyorsun, anne onu istemiyor musun diyor. Ee, ha ha iki dilim yeter.
Bir dilim is- Ne istiyorsun?
Ben arıyorum şu anda. Tahta kaşık arıyorum sana hemen.
Ha.
Alabilir miyim? Ha, sağ ol canım. Şimdi arkadaşlar güveç yapıyorum. Karides güveci. Bunu e,
Olmazsa olmaz tereyağı.
bayanlar e, çok biliyorlar gerçi biz. Şu anda elimde bir tane güveç var. Güvecimin içine şeker dökülmüş. Güveci herhangi bir şey sürmedi. Herhangi bir yağ bir şey sürmedi. Ocağın üstüne koyduk. Isınacak. Biz orada mangalın üstüne iş yerinde koyuyorum.
Ocağın altını.
Açık. Şimdi yağ koyduk. Ne kadar diyelim? İki kaşık. Yemek kaşığı yağ koyduk. Arkadaşlar Allah izin verirse ben levrek alacağım. Size levrek sarması yapacağım. Gene burada yapacağım Allah izin verirse. E, levrek sarması yapacağım. Ha ne kadar gider? E, azıcık gider. Niye deseniz e, ben daha işe başlamadım. İşe başlamadığım için de e, yani zor olur biliyor musunuz? Şimdi sarımsaklarımızı eziyoruz.
Bir kaşık yeterli.
Akita.
Ertuğrul.
Aa!
Aşkım.
Aa, yemek.
Ama evet yemek ama dikkatli ol, tamam mı babacığım? Dikkatli ol. Şimdi sarımsağımı eziyorum bu şekilde.
Bunun olmazsa olmazı
Sarımsağımı eziyorum. Sarımsak hiçbir zaman her şeyin içinde, ben sabahleyin de e, sabahleyin sarımsak, sabahleyin özellikle iki diş e, böyle ilaç gibi yutarım.
tereyağısı değil mi?
Sarımsak tereyağı olmadı mı olmaz. Yani illa sarımsak tereyağı e, olmaz olmaz.
Ya bu kırmızı biber de o güzel oluyor değil mi?
Şimdi ikisi de, şimdi yağım yavaş yavaş kızarıyor.
Buna kapya biber.
Kapya biber atmayacağım. Kapya biber atabilirsiniz.
Arpacık soğan.
E, arpacık soğan olabilir. Yok, arpacık soğan e, herkes yemez annem ya. Herkes yemez, az da biraz soğan. Allah'ım bizi yardım. Şimdi arkadaşlar bu yarım kilo karides. E, benim torun, damat, damat ailesi yemiyor. Sadece benimle kız yiyeceğiz. E, benim amacım bugün e, size, sizin için yaptım ve kendimize kadar ne kadar desem iki kere avucun şöyle iki kemçe, yemek kemçesi atıyorsunuz içine.
Kendimize kadar yapma. Leke o.
Az bir şey pul biber atıyoruz içine. Şöyle tırnak arası. Çok acı olmasın.
Acı sevene göre.
Acı sevmeyen de olabilir. Ee, soracaksınız şimdi bir menü evde yaparken az bir şey de karabiber, tırnak arası. Evde yapıyorsanız soruyorsunuz şimdi arkadaşlar. Ee, bunu yiyor musunuz? Bunu seviyor musunuz diyorsunuz. Şimdi adam diyor ki ben diyor onu yemiyordum. Ee, sen niye onu bana şey yaptın? Niye onu yaptın? Ben yemiyordum ki. Tamam sen yemiyordun da ben yaptım. Sen misafirsin. Oldun de oldun ne? Artık öyle bir misafir de misafir gelip diyerek ne diyor sana biliyor musun? Bunu tuzunu unutmuyorsunuz. Ee, misafir gelip sana diyor kardeşim sen bana sormadın bunu yaptın. Benim öyle bir müşterilerim de var biliyor musunuz? Müşterilerim var böyle ya biz böyle istemedik diyorlar. Tamam. Şimdi karidesim azıcık kavurdu. Gördüğünüz gibi ben karidesi çok seviyorum. Bunu haşlarken e, yalan olmasa yirmi tane yer. Bunun jumbosu var. Bunun büyükleri var. Çok güzel. Şimdi de domatesimi koyayım. Bakın ben gene diyorum içinde biber koyabilirsiniz. Sadece biber koyabilirsiniz. Başka bir şey koyamazsınız.
Karides pişmiş olduğu için de haşlanmış olduğu.
Karides, e, bu karides şimdi karides ne diyorsun belki bazen insanlar bilmiyor. Bu da balığın bir çeşidi. Bu da balığın bir çeşidi. E, haşlanmış bu.
Haşlanıyor kabuklarıyla beraber.
Bunu ne yapıyoruz biliyor musun? Bunun şeyleri var. Yanları var. <laughs> Kuyrukları falan var. Bunu sirkeli su, limon, suyun içinde sirkeli su, limon, tuz, Ondan sonra soğan atıyoruz. O su haşlanınca zaman şöyle beş dakika kaynıyor su içinde. Kaynayınca zaman çıkartıyorum suyu, süzgeci alıyorum ve saatlerce soyuyorum. Bunu soyması da çok zordur. Ama ne var? Biz mesleğimizle gurur duyuyoruz. Mesleğimizi severek yapıyoruz. Arkadaşlar benim Türk arkadaşlarım, Türk bayrağının altında yaşayan bütün arkadaşlarım nasıl yapıyor? Biz önce vicdanımızla çalışıyoruz. Sonra para. Para bizim için bir aracı. Bizim olmadığımız bir vicdan, para hiç gerek yok. Hiç para gerek yok. Şimdi ne, size ne diyeyim? Ben e, mesleğimi seviyorum. Mesleğimi niye seviyorum biliyor musun? Mesleğimi sevdiğim için mesleğimde para kazanıyorum. Ben istiyorum ki e, bütün anneler para kazansın. Ben istiyorum ki bütün bayanlar çalışsın. Neden biliyor musunuz? Emin ol Allah'a. Emin olun Allah'a. E, hiç kimse, bakın hiç kimse kimseye boş boşuna para vermez. Zaten Allah bizi haram para. Hiçbir kardeş, mümin kardeşine yedirmesin. Allah bizi nefsimizle yalnız bırakmaz arkadaşlar. Bakın ben ne dedim size? Her zaman dürüst olan bir insan kazanır. Ondan sonra şimdi benim karidesim oldu.
Güveçin altı açık.
Güveçim altı açık, güveçimi bu tarafa aldım. Şunu söndürüyorum. Şimdi arkadaşlar güvece boşaltıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. İnanın çok güzel oluyor. Çok güzel, aşırı bir şekilde güzel oluyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, ben çocuğuma bir sürü iş çıkarttım. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şimdi güvecim burada kaynıyor.
O kaşar da fazla değil mi?
Kaşarım da fazla. Kaşarımı ne yapacağım biliyor musun? Neden bu kadar fazla rendeledim? Allah izin verirse haftaya ve iki hafta sonra size burada levrek sarması yapacağım. Levrek sarması da çok güzel oluyor. E şimdi bugün yavaş yavaş menümüze böyle bu şekilde devam ettik. Bu şekilde bunu üstüne böyle döktük mü kaşar. Bakın içinde tereyağı var. Normal yağ var. Ondan sonra karides var. Domates var. Sarımsak var. Tuz var. Karabiber var. E, pul biber var. Ana eli var. Ana eli var ve annenin emeği var. Ve annenin eli emeği var. E, biliyorsun kadınlar ister ki her şey yaparlar ya. Kadınlar ister ki her şey yaparlar. Şimdi biz ne yapıyoruz? Biz bu tavamızı ters çevir. Bu normalde biz güve şeyde yapıyoruz, mangalda yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Tavayı ters çeviriyoruz.
Mangal, fırın.
Bu şekilde iki üç dakika duracak. iki üç dakika durduktan sonra şimdi biz tatlımıza bakıyoruz.
Tatlı.
Tatlımız ne haldedir acaba?
Bütün tatlı kaşık.
Yok, tahta kaşığı gerek yok anne. Benim çocuğum da biliyor, ben evinde rahat değilim. Şimdi tatlımız e, soğuyacak değil de diyorum, dediğim gibi bu tatlı mikrodalgada ısıtıyorsun, evde üç kişi varsa birer kemçe onu güzelce yapıyorsun arkadaşlar. Çok kolay bir şey. Çok süper bir tatlı. Emin olun Allah'a. Heh, güveçimiz oldu.
Arkadaşlar şu anda kaşarımız eridi, güvecimiz oldu. Afiyetle yiyebiliriz. Nazlıcığım bana, bana bir çorba tabağı verebilir misiniz? Burada mı?
Tabakları aldığın yerde yukarıda.
Heh. Şimdi sunumu yapacağım ben.
Anne o tabak büyük değil mi?
Büyük ama yok. Var mı? Bir şey var mı?
Bu yetmiyor mu sana?
Heh. Yeter zaten bir kişiye bu kadar yeter. Şimdi streçim yok değil mi anne?
Bak hemen o ikinci çekmecede var.
Streçimiz de varsa işimiz kolaylaşır. Heh, varmış.
Ah.
Tavanın içi ıslatıyorsunuz. Neden dolayı? Streç onu tutsun diye. Şu şekilde. Şu şekilde su çeviriyorsunuz.
Su çankalı oldu.
Evet. Ondan sonra şunu da yerine koyayım. Benim çocuğum tabak verdi bana. Şimdi ben bilmediğim için evi benim kızım bizim güveç burada farkındaysınız kaynıyor.
Dondurma çıkartayım mı?
Dondurma da çıkart anne.
Karışık dondurma almışım.
Fark etmez anne. Şimdi arkadaşlar bu doldurmamız, bunu e, tavayı ıslattık ya. Bak bu şekilde yapıyoruz. Bu artık benim kızım bu tavayı şey yapmayacak. Bu tabak bize lazım olur her zaman. Şu şekilde batırıyoruz elimizi.
İçine gömüyoruz.
Gömüyoruz, anladınız mı? Böyle gömüyoruz. Bu şekilde kesiyoruz. Kestiğimiz gibi
Bir kalıp gibi.
kalıp oldu. Şimdi ne yapıyoruz bunu? Bunu az bir şey ıslatıyoruz. Şöyle heh, az bir şey ıslattık mı? Şimdi bunu alıyoruz bu şekilde.
Bir tane kaşık alman lazım.
Nasıl çekmiyor hiçbir şey. Şimdi bunu bu şekilde yapıyoruz. Bakın içine çukur yapıyoruz arkadaşlar.
Hı, rahat hareket ediyor streç verdi.
Ee, streç yapıştırmıyor. Onun için hani. Streç yapıştırmıyor. Şimdi doldurmamızı ağzını açıyoruz. O yere koymanız. Heh. Şimdi bu mesela örneği diyelim. Siz nasıl istiyorsanız. Mesela örneği bugün benim kızım beyaz istiyor.
İyi yayamadın köşeleri.
Hı?
İyi yayamadın köşeleri.
Ne?
İrmiği.
Yok annem de üstüne koyacağız ya.
Ha.
Bu kadar. Tatlı, tatlının e, tatlının tadına göre veriyorsunuz.
Bir kaşık. Bir dondurma kaşığı.
Şu kadar veriyorsunuz. Bir kaşık şöyle ortaya koyuyorsunuz. Şu şekilde. Ne yapıyoruz? Bunun üstünü gene kapatıyoruz. E, ben terli çalışmak istemiyorum. Şu şekilde doldurmamızı kapatıyoruz.
Şu şekilde kapatıyorsunuz. Hem bir de bunu söyleyeyim. Siz mesela örneği der gibi anne der ki ya bizim evde bu kadar malzeme yok dersiniz. Böyle yapmak zorunda mıyız? Hayır. Süt de yaparsınız, suyla da yaparsınız, dolaba koyarsınız. Normal bir tatlı gibi yiyebilirsiniz. Zaten bir şey söyleyeyim mi size arkadaşlar? Bunu e, ölülere çok yapıyorlar. Ben de oğluma diyorum ki ben ölürken diyorum cantık dağıtın diyor. E, bana gülüyorlar. E, şimdi tabağımız hazır. Tabağımızın içine şöyle bir süs yapabiliriz. Normalde çikolata yapıyorduk ama ben bugün çikolatayı unuttum. Sandım burada var, orada da bitmiş. Şu şekilde oldu.
Bunun üstüne şey de oluyor değil mi? Hı.
Bunun üstüne ceviz de dökebilirsiniz.
Ceviz.
Çikolata da dökebilirsiniz. Ee, e, hayır, bu yok.
Tahin miydi? Pekmez miydi? Tahin, tahin. Tahin de sunuluyor dışarıda.
Tahin yok, herkes yemez. Tahin ağır gelir. Şimdi arkadaşlar, bizim böyle büyük yok mu başka?
Aynı tabaktan bir tane daha var. Neyse.
Yok, bir şey olmaz.
Hı.
Bu şekilde sunduk size. Afiyet olsun. Hepinizi öpüyorum. Şeva bibine hoş, ecve hamiye haskim. Hatırı ver.